Çırayı. Kısa tutmaktan daha iyi. Niye biliyor musun? Şimdi bunu, bu mesela bu böyle ya. Bunu kırarsın. Şu şekilde bıraktığında askıda kalır. Yere değmez.
Al Serdar.
Al Serdar, kendi ağzından veriyorsun ha.
Ağzımda.
Bir şey diyeceğim. Osman teyze bilgisayarı açabilir mi ben oynamam için? Tamam. Açabilir mi?
Hiç değil Serdar, Serdar.
Açabilir miyim?
Bilmem.
Bilgisayarı.
Düşünmem lazım.
Tamam, ben onu götüreyim tamam.
Yakup.
Düşündün mü?
<laughs>
Düşündün mü? Tamam mı?
Açsın açsın.
Ne?
Sen sucuk yemeyecek misin sucuk?
Tamam. Oley oley.
Hadi yürü, İsmail teyzen hazırlamış. Atma lan ekmekleri. Hadi yürü sucuk. Ne yiyeceksin sen söyle bir. Ne?
Sede.
Serdar değil, sucuk.
Serdar yiyecek.
Sede. Gerekmiyor. Resmini resmiyorsun kağıdın içine böyle. Yapıştırıyorsun üstüne. Onu veriyorsun, hediye veriyorsun. Ama bana ben hediyesi Ömündara verdim. Beni de çek. Kamera mı? Kamera mı? Beni de çek. Ya osurma ya. Osurma. <laughs>
Kaç kaç.
Sede.
Ver bir parça, bir parça ver.
Sede. Sede. Sede.
Ne oğlum o?
Sede.
Sucuk.
Sen.
Yırttırdım markette şey alayım, muz alayım, sucuk, başka bir şey demiyor. Sucuk, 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 sucuk istemiş.